TechnoSearchX'ten herkese merhabalar. Bugün R X dört yüz seksen ekran kartı incelemesiyle karşınızdayız. dört yüz altmış ve dört yüz yetmiş incelemiştik.
Evet.
Sıra geldi dört yüz seksene. dört yüz seksen ekran kartımızı incelerken önce tekniklerden bahsedeceğiz.
Aynen Murat.
Akabinden hangi sistem üstünde test ettiğimizden bahsedeceğiz. Oyun testlerine geçeceğiz. En sonunda genel olarak bir ekran kartı ile ilgili yorumumuzu yapacağız.
Evet Murat.
İstiyorsan şimdi teknik detaylara başlayalım. Nedir ekran kartının teknik detayı ve hangi ekran kartını inceliyoruz?
Evet. E, Sapphire'in Sapphire'in A M D R X dört yüz seksen modelini inceliyoruz bugün. Nitro Plus dediği bir model, Sapphire'in isimlendirdiği şekliyle. E, iki bin üç yüz dört işlem parçacığına sahip bir işlemcisi bulunuyor. E, A M D R X dört yüz seksenin Polaris mimarisiyle üretilmiş on dört nanometrelik FinFET teknolojisi kullanılmış bu işlemcide. Biliyorsun Murat, e, A M D'nin en üst serisi şu anda R X serisi olarak adlandırılıyor. Bu da DirectX on iki teknolojisinden dolayı tabii ki. DirectX on iki teknolojisini tam olarak hazır olmuş bir şekilde geliyor bize.
Zaten DirectX on ikide de hani dört yüz seksenin en büyük rakibi bin altmış, DirectX on ikide bin altmışta da önde şu anda kendisi.
Evet. Aynen. Gayet, e, başarılı performanslar aldığını görüyoruz. Zaten alıştığımız üzere P C I Express üç sıfır artık yeni kartların hepsi bu arayüze sahip.
Arayüzüne sahip.
E, işlemcinin özelliklerine baktığımızda bin üç yüz kırk iki megahertz'e kadar ulaşan hızlara ulaştığını görüyoruz Sapphire'in kendi bu teknolojisiyle.
Safir tasarımı.
Evet, Sapphire tasarımının. iki yüz elli altı bit veri yoluna sahip sekiz gigabaytlık G D D R beş bellek kullandığını ekleyelim. Bellek hızı iki bin megahertz.
iki bin megahertz bellek hızına sahip.
E, aynen dört, en fazla dört çıkışta monitör desteği veriyor bize.
dört farklı monitörü birden bağlıyoruz.
Evet, dört farklı monitöre bağlayabiliyoruz. A M D Eyefinity teknolojisiyle.
iki adet V R gözlüğü bağlayabiliyoruz.
Aynen, iki adet V R teknolojisi. E, o da V R Friendly diye adlandırmış A M D.
V R tam desteğe sahip. Ee, bir de şöyle bir hani V R desteğini şöyle bir şekilde, e, kıyaslayabiliriz. Mesela R dokuz üç yüz seksenden iki kat daha yüksek performans almış.
Evet, Steam V R testinde iki kat daha iyi puan almış.
Yani dört yüz seksen dört K, pardon dört K diyorum. E, V R teknolojisinde de oldukça önde.
V R desteği.
dört K testi de aslında iyi. dört K demişken dört K'da da performans oldukça ideal.
Evet, dört K'da da dört K'da performansı yeterli.
Hani fiyatına baktığınızda, rakibine baktığınızda dört K'da daha iyi.
Aynen. Ya şimdi bin yetmiş ile zaten kıyaslamak biraz yanlış. bin yetmişin fiyatı afaki yani.
İki tane dört yüz yetmiş neredeyse ediyor.
Aynen.
dört yüz seksen pardon.
dört yüz seksen. dört yüz seksenin fiyat, dört yüz seksenin fiyatına baktığımızda dört K için de gayet başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
İki tane dört yüz seksen ediyor.
Bunun yanı sıra istersen kartımızın arkasında hangi çıkışlar mevcuttu onu da hatırlayalım.
İki adet H D M I çıkışımız var. H D M I iki sıfır çıkışı.
Evet.
İki adet display portumuz var.
Evet.
Bir tane de D V I dijital.
Bir tane de D V I dijital.
Yani
Yani alışık olduğumuz üzere artık yeni kartlarda analoğa çeviremiyoruz.
analoğa çeviremiyoruz.
Yani V G A monitörlerinizi ya H D M I'dan ya da zaten böyle bir kart almışken artık H D M I bir monitöre en azından geçmeniz faydalı.
V G A'ya çeviriciyle düzgün bir, güzelce iyi bir monitör. E, FreeSync teknolojisi olan bir monitör özellikle.
Evet. Ki FreeSync teknolojisini de destekliyor. Yani bütün mo-, şu son modellerinde olduğu gibi A M D'nin E, o da ekrandaki kırılmaları, hareketli görüntülerin kırılmalarını önleyen bir teknoloji.
Evet.
Buna uygun bir monitör aldığınızda görüntü kaliteniz iki kat artmış gibi oluyor.
DirectX on iki desteği vardı şimdi kartımızda.
Evet.
OpenGL
OpenGL dört, dört nokta beş desteğiyle birlikte geliyor. OpenCL iki sıfır desteğini sunuyor.
desteğiyle geliyor.
Ee, bunlar da önemli tabii ki oyuncular için DirectX on iki ve Vulkan desteği sunması.
Oyuncular için ama en önemlisi DirectX on iki. Şimdi şu anda şöyle bir mesela şey var. Ee, algı var. Şimdi insanlar oyun testlerine bakıyorlar. bin altmış ile dört yüz sekseni kıyaslıyorlar genelde.
Evet.
Diyorlar ki bin altmışın performansı daha iyi.
DirectX on bir testlerinde aslında baktığımızda çok yakın aslında.
Şu andaki, e, çok yakın testler. Yani bir üç beş F P S'lik bir önde DirectX on bir nokta ikide her oyunda değil.
Evet. Hani bir, birisi önde, birisi ö-, hatta her oyunda değil. Bazı oyunlarda Sapphire, şey Sapphire diyorum.
Aynen.
R X dört yüz seksen de önde olabiliyor.
Ama şu var. Şimdi şöyle bir detayı ben bahsedeyim de şu anda oynadığımız oyunlar içerisinde bir tek Doom DirectX on ikiye gerçek anlamda destek veren bir oyun.
Evet.
Zaten Doom'da da performans farkı tartışılmıyor dört yüz seksen şu anda. O yüzden hani ileriye dönük bir yatırım yapmak istiyorsanız bizim kendi tavsiyemiz bu. dört yüz seksen ileriye dönük bin altmıştan daha iyi bir kart. Çünkü DirectX on ikiye geçecek oyunlar yavaş yavaş artık ve DirectX on ikide bin altmış gerçekten revize edilmezse eğer farklı bir şeyde yazılımla falan dört yüz seksenin gerisinde kalacak.
Evet.
Fiyat olarak da hemen hemen aynı zaten kartların fiyatları.
Hatta bin altmış şu anda biraz daha yüksek.
bin altmış biraz daha yüksek. O yüzden dört yüz seksen hani iyi bir kart almak istiyorsanız böyle düşük bütçeyle ideal bir kart denilebilir.
Aynen öyle. Bunun yanı sıra zaten, e, internet sitemizden inceleyebileceğiniz gibi X-Connect teknolojisi A M D'nin, bunu da dört yüz seksende kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda A M D CrossFireX teknolojisiyle birlikte çoklu ekran kartı teknolojisini yine destekliyor zaten her zamanki gibi.
Evet. bin altmışta mesela S L I desteği de yok.
S L I desteği yok.
O da bir eksisi aslında bin altmışın.
Evet.
bin altmışı biraz daha aslında fiyatına uygun yapmış olsalardı bin altmışı insanlara kaydırabilirdi ama bu anda bu anlamda mesela A M D'nin çok iyi bir pazarlama stratejisi var.
Aynen.
Gerçekten hani ekran kartı piyasasının belki yüzde seksenine falan hitap edecek kartlar çıkarttı. Nvidia biraz daha üst kullanıcılara odakladı ama hani satış şeyine baktığın zaman zaten pazarına baktığın zaman şu anda A M D de Nvidia'ya göre önde daha çok. Yani daha çok A M D'ye karşı satılıyor. Fiyatı uygun olduğu için.
Evet.
Yani,
R X serisi dört yüz yetmiş, özellikle dört yüz altmıştı. bin elli Ti de çıktı ama hani arasında çok fark oluştu. Am-, şeyin, Nvidia'nın fiyat anlamında sanki yine orta kart olmamış gibi oldu hala.
yani fiyat anlamında da çok aşırı bir düşemedi fiyat olarak ama performans olarak bayağı bir hani belki dört yüz altmış ayarında bir kart yapmış oldular.
Ortada bir kartı yok gibi hala. Evet.
Ama fiyat olarak dört yüz altmış hala daha uygun, yani dört yüz dört yüz elli lira civarlarında M S I mesela son çıkarttığı bir kartı var.
Evet.
Çok daha uygun fiyatı. O performans o fiyata çok uygun.
Aynen. Bunun yanı sıra Sapphire'in teknolojisine bir değinelim. Sapphire R X dört yüz sekseni performans anlamında daha güçlü kılmak için neler kullanmış? Mesela, e, aynen arka backplate
Backplate yapmış. Soğutma anlamında arka plaka kullanmış. E, iki adet dokuz buçuk santimetrelik fanları var.
santimetrelik fan mevcut.
Ee, aynen.
Çift bilye sistemi kullanmış fanlarında daha uzun ömürlü olması için ve daha sessiz olması.
Hem daha sessiz hem daha uzun. Fanları değiştirilebiliyor. Tek vidalı sökülüp takılabiliyor. Hani fan yarın bir gün ileride arıza yaparsa şayet ki diye onun da desteği var.
Elektrik beslemelerinde de, e, on altı bin saat ömür biçmiş kapasitörlerine sağlam bir kapasitör kullandığını söylüyor.
Evet. Sağlam kapasitör kullanmış. Ee, güç beslemeleri de az ısınan, ee, neydi onların isimleri?
Black Diamond four Chokes.
Black Diamond dört Chokes teknolojisini kullanmış.
Evet.
Ee, güç beslemeleri de çok aşırı ısınmayan bir şey. Zaten e, toplamda iki yüz yirmi beş watt güç tüketiyor.
iki yüz yirmi beş watt güç değeri.
Toplam sistem değeri olarak da beş yüz wattlık güç istiyor. sekiz pinli bir güç girişiyle besleniyor.
Aynen.
Aslında güç tüketimi de bu performansına göre normal sayılabilir.
Evet.
Eski alıştığımız kartları düşündüğümüz zaman dört yüz dört yüz elli wattlık şeyleri, ekran kartlarını iki yüz yirmi beş watt oldukça ideal.
Sapphire Nitro Plus modelinde aslında Nitro modellerinden alıştığımız üzere tasarım olarak da başarılı diyebiliriz. Yani hem renklendi, renk o, o anlamında, metal tasarım anlamında, kasa anlamında gayet başarılı buldum kartı.
Güzel. Kasa güzel. Bir de kendi şey var, logosu var.
Kendi aynen, e, istediğiniz renkte renk değiştirebilen ya da sabit renkte olabilen bir Sapphire logosu koymuş.
Renklendirilebilen bir Sapphire logosu var.
Kendi ışıklandırma sistemini kullanmış. Görüntü olarak da gayet hoş.
Güzel duruyor kart yani sistem içinde.
Yani pencereli bir kasaya takıldığında falan yandan gayet güzel, hoş görünüyor yani.
Evet, çok hoş ve güzel görünüyor.
dört yüz yetmiş tasarımından ve dört yüz altmış tasarımından Sapphire'in daha iyi, çok daha güzel bir görünüm sağlamış.
Zaten daha iyi. Montaj videosu da var zaten. Kart takarken montaj videomuz var. Orada zaten görecekler kartın takılışını falan.
Evet.
Gerçekten kart güzel duruyor. Şimdi istiyorsan şöyle yapalım. Kartla ilgili aktaracağın veya eksik kaldığını düşündüğün bilgin var mı?
Hepsini aktardık sanıyorum. Şu anda en son fiyata değiniriz.
Hepsini aktardık. O zaman şöyle diyelim.
Şu anda performansına bakalım.
Biz bu kartı hangi platformda test ettik?
Evet.
i yedi altı bin yedi yüz K kullandık.
Ee, i yedi altı bin yedi yüz K kullandık. Ee,
Z yüz yetmiş A chipsetli bir anakart kullandık.
evet, Asus Z yüz yetmiş A modelini kullandık.
Ee, bir de Dominator
iki çarpı sekiz, iki bin, üç bin iki yüz megahertz'lik RAM'ler kullandık.
megahertz'lik kullandık.
Yani R X dört yüz sekseni aslında tam performansında görebileceğimiz güzel bir sistem kullandık.
Kullanabileceğimiz, yani herhangi bir standart ev kullanıcısının alabileceği maksimum sistemlerden bir tanesini toplamaya çalıştık.
Evet, aynen öyle.
Diğer serilerde orta segment kasalar toplamıştık, hatırlıyorsanız H dört yüz altmış oldukça düşük bütçeli bir kasa, dört yüz yetmişte biraz daha orta seviye bir sistem.
Sistemin
O dört yüz seksende tamamen üst seviye bir sistem topladık. Tam performansını görebilelim diye.
Evet.
Yine biz bunu standart olarak eski videolarımızı izleyenler zaten kullanıcı şey, seyircilerimiz biliyordur. G T A beş ve Witcher'da test ettik oyunumuzu.
Evet.
Ben sana şöyle söyleyeyim, şimdi seyircilerimize de bahsedelim. G T A beşteki, e, performansı dört K'da kırk sekiz F P S civarında ortalama. Oldukça iyi bir değer aslında. Hani aldığımız fiyata bakarsan dört K performansı için bu kart kırk sekiz F P S.
Yani.
Full H D çözünürlüklerde ayarları hepsini tam olarak açtığımızda, full ayarlarda oynadığımızda elli F P S veriyor bize ekran kartımız. Ayarlar orta seviyeye düştüğünde, e, toplamda yüz yirmi F P S'e kadar çıkartabiliyoruz. En düşük ayarda da değil. Orta ayarlarda, e, yine grafik ayarlarını hatta birçok ekran kartı için yüksek diyebileceğimiz ayarlarda yüz yirmi F P S'e kadar G T A beşte alabiliyoruz performans.
Witcher üçte ultra ayarlarda her şey açık şekilde de Full H D çözünürlükte yetmiş yedi F P S ortalama değerimiz var. Düşündüğünüz zaman bu fiyatlar için oldukça değerli. Hele özellikle Witcher üçte biz bin yetmiş testinde de hemen hemen zaten yetmiş beş F P S'leri falan almıştık.
Aynı değerleri görmüş.
Düşündüğünüz zaman hani Witcher üç gibi bir oyunda grafik hakikaten ekran kartının zorlandığı bir oyunda bin yetmişte hemen hemen aynı performansı veriyor diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Ee, birazcık G T A'daki performansı düşük kalıyor. Ama geri kalan kısımlarda hani ekran kartını alırsak şu açar mı, bu açar mı, şunu oynar mı diyebilecek bir yok.
Öyle bir zaten problemi olabilecek bir kart değil.
Şu an için güncel tüm oyunları bin dokuz yüz yirmiye bin seksen full ayarlarda, ultra ayarlarda sıkıntısız bir şekilde açabilecek zaten. Safir de zaten kartı test etmiş.
Aynen. Safir de aynı şekilde kendi sitesinde de zaten testlerinde belirttiği üzere en iyi, en fazla sistemi zorlayan altı oyunda test etmiş. Bunların arasında bizim de test ettiğimiz Witcher üç de var. Bu altı oyunda hepsinde birden altmış F P S üzerinde aldığını söylüyor ki zaten bunu araştırdığınızda siz de kendinize göreceksiniz.
altmış F P S üzerinde. Yani altmış F P S üstü zaten oynanabilir. Hani şu anda kabul edilen değerler.
Aynen. Yani iyi bir değer olarak görülüyor.
Yani çok iyi bir değer. Yani oynanabilir, yani altmış F P S üstü bir ekran kartı görüntü veriyorsa hele bir de Full H D ultra ayarlarda şu anda oldukça ideal fiyatını düşünüyorum.
Oynanabilirin de üzerinde iyi bir değer olarak. Her, her ayarı da ultra yani o belirttiğim testlerde.
Evet. Bütün ayarlarda ultra şekilde. Ya kart benim hoşuma gitti fiyat anlamında da.
Evet.
Hani eski kartlarını düşündüğünüz zaman A M D'nin şu son bu R X serisi çıkmadan önce bir fiyat anlamında yükseliş vardı. Mesela üç yüz seksen X'leri falan üç yüz doksan X'leri almak istediğinizde bayağı bir yüksek fiyat vermek zorundaydınız.
üç yüz doksan X'ler. Evet.
Şu anda onların fiyatlarının belki hemen hemen yarısına yakın bir meblağlara onlarla aynı performansa yakın kartlar alıyorsunuz. Yine hala üç yüz doksan X'in gerçi performansı değiliz ama hani güç tüketimiyle kıyasladığınızda dört yüz seksen daha çok yani verimli bir kart olarak görünüyor.
Evet. Yani şundan bir sene önce G T X dokuz yüz seksen mesela şu an en üst kart olarak görülüyordu. Ya da dokuz yüz seksen Ti. Ama fiyat anlamında üç bin liralarda dolaşıyordu. Buna çok yakın bir performans, belki aynı performansı bile alabileceğiniz bir karttan bahsediyoruz bu fiyatlara.
Aynen öyle. Yani çok
Fiyat anlamında gerçekten A M D çok iyi bir,
alt kitleyi hani böyle uygun fiyatlı ve kaliteli bir ürün almak isteyenler için hedeflemiş.
aynen çok çok güzel bir fiyatlı kart çıkarmış oldu.
Zaten bunu Steam'de araştırarak bir de, e, bulmuş A M D. Genelde ekran kartı kullanıcıları neleri kullanıyor diye. O yüzden güzel. Ben performansını, fiyatını beğendim. Tavsiye edilebilecek bir ürün olarak görüyorum ben.
Kesinlikle.
Ee, bazen hani şey diyorlar işte A M D ekran kartı alınmaz ya da oyunlar için A M D desteği vermiyor oyunlar gibi. Hani böyle bir şey zaten söz konusu değil.
Şu an artık söz konusu değil.
Ve belki hani şöyle bir şey bile olabilir.
Ben
Hani, e, birçok oyun artık dört yüz seksen üstüne oyun yazabilir. Çünkü DirectX on ikiye şu anda en iyi desteği veren dört yüz seksen. Hani gerçekten oyun yapımcıları da DirectX on iki tabanlı oyun yapacaklarsa büyük olasılıkla dört yüz seksen veya A M D kartlarını tavsiye edebilirler oyunlarda. Bu değişecekmiş gibi geliyor bu düzen. Ben A M D'den bir de şunu bekliyorum. Yani R X dört yüz doksan bekliyorum artık. Hani bin yetmişlere veya bin seksenlere kafa tutabilecek üst segment bir kart.
bakalım onun da evet daha üst bir kart. Ben de daha üst bir kart aynen. Bunu geçen de konuştuk seninle.
Çünkü dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen genelde çünkü şey hani eski seride biliyoruz yedi, sekiz, dokuz çıkıyordu genelde.
Evet.
Şimdi burada altıdan başladılar. Biraz daha alta indiler herhalde anladığım kadarıyla.
Aynen.
Benim yani Baktığın zaman, eski stratejisine baktığın zaman.
Altı sonradan çıkıyordu. Mesela yedi üç yüz altmış sonradan çıkan bir kart oldu.
Evet. En son çıkartıyordu. Şu anda alt seviyeden başladı.
Evet.
Büyük olasılıkla ben hani dört yüz doksan daha gerçi henüz öyle bir haber bile yok ortalıkta ama ben tahmin ediyorum A M D yapacaktır yani dört yüz doksan serisi de çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Bekliyoruz bakalım. Evet.
Var mı ekleyebileceğiniz bir şey şu anda?
Fiyat anlamında, fiyat anlamında aşağı yukarı ne kadar alabiliriz Murat?
Fiyat anlamında şu anda, e, yanlışım yoksa bin üç yüz lira civarlarında kart elde edebiliyoruz.
Evet. Yani yaklaşık
Doların da bu yükseldiği dönemi de hesap edersek
sadece, sadece Sapphire olarak bakmazsak da aynı zamanda hem M S I'ın, Asus'un, Sapphire'in genel olarak bin iki yüz, aynen bin iki yüz elli ile bin dört yüz elli lira arasında kartı alabiliyoruz.
genel bir fiyat. Sapphire biraz daha uygun fiyatlı bu arada.
Aslında burada değinmişken M S I ve Asus'un da, e, yine aynı değerlerde bir kart olduğunu söyleyelim. Sadece Asus'ta yani alıştığımız artık üç fanlı teknolojisi DirectCU üç kullanıyor. Isındığı zaman
Asus'un soğutma anlamında biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama şu da var. dört yüz seksen zaten çok aşırı ısınan da bir kart değil.
aynen ıs-, ısınan bir kart değil artık.
Hani şu, şu kart çok iyi soğutuyor, şu soğutma anlamında başarısız diyebileceğim bir şey yok.
Isı mevzusunu geçmiş durumda. Aynen.
Çünkü dört biz Sapphire'in testlerinde de çünkü baktığımızda ekran kartı belki oyun oynadığımız sürenin belki dörtte birlik bir süre zarfında zaten fanları bile dönmedi.
Evet.
Hani fan bile çevirmiyor. Belli bir ısıya geldikten sonra fanlarını çeviriyor. Çok yüksek devir almıyor. Hani Sapphire de belki fan devrini yukarı çekse ve sürekli stabil çalışabilecek bir fan olmuş olsa Sapphire de zaten kartı çok düşük sıcaklıkta tutabilecek ama hani yetmiş dereceler, seksen dereceler gibi sıcaklıklar ekran kartları için zaten normal.
Ki yeter, yeterli ve yeterli ve güzel sıcaklıklarda tuttuğunu yine söyleyebiliriz.
Tabii ki.
Sapphire'in de yeterli ve güzel sıcaklıklarda tuttuğunu, hem Sapphire'in kullandığı teknoloji, işte Asus, Asus'un kullandığı DirectCU üç teknolojisi, M S I'nin kullandığı Twin Frozr altı teknolojisi, bunların hepsinde başarılı olduğunu söyleyebiliriz yani soğutma anlamında.
Aynen. Kart çok aşırı ısınmadığı için soğutma anlamında tüm markalar başarılı.
Evet. Ya fiyat, fiyat anlamında da Sapphire'i biraz daha önde bulduk. O yüzden Sapphire incelemeye aldık.
Sapphire'i inceledik. Çünkü hani hadi alt segment ürünlerde elli lira yüz lira falan gibi bir şeyler çok önemli bir yer değil ama bin iki yüz elli bin üç yüz liralık bir karttan bahsediyoruz.
Aynen.
Sapphire'in biraz daha fiyat anlamında avantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Ve güzel tasarım. Gerçekten çok beğendim ben Sapphire'in tasarımını.
Sapphire'in dört yüz yetmişini de ben beğendim. dört yüz altmış birazcık basit kaçmıştı ama dört yüz yetmiş biraz daha bir elle tutulurdu.
Bu dört, dört yüz altmış bütün markalar nedense basit kaçmış zaten bütün markalar.
dört yüz seksen ama güzel yani.
Evet.
Hakikaten elinize aldığınızda, bilgisayara taktığınızda hem görsel olarak güzel.
Evet. Gerçekten güzel.
Ee, en çok da ben şeyi beğeniyorum ama onu söyleyeyim.
O metal hissiyatı çok iyi.
Asus'un dört yüz seksenini.
Asus'un dört yüz sekseni çok iyi. Asus'un o son çıkardığı DirectCU üç teknolojisindeki o fan, fan görseli çok iyi o.
Onun görseli çok hoşuma gidiyor benim şahsen.
R G B, Aura L G B, R G B Lighting teknolojisi ve o ışıklandırması ve dış ışıklandırma olmasa bile kartı elinize aldığınızdaki o his çok güzel.
Aynen.
bin yetmişte de bu şekilde, bin seksende de, R X dört yüz seksende de gerçekten
Evet. bin seksende de bu şekilde. Fiyat olarak da bir dört yüz seksende Sapphire'e yanaşmış olsa belki Hani Sapphire yerine Asus.
evet. Da DirectX üç kullanımı biraz da sanki hani bu fiyata ben bunu yaptım der gibi biraz pahalı yani, onu da söyleyelim. <laughs> Biraz pahalı buluyorum ben.
Ya soğutma anlamında tamam çok daha güzel ama yine her, yine üstüne bas bas söyleyelim yani dört yüz sekseni ısınan kart bir değil.
Evet. Isınan bir kart değil.
O kadar abartılı bir soğutma sistemine gerek duymamış zaten Sapphire'de.
Evet, o yüzden gerek yok yani. Aynen.
Çünkü hani üç yüz seksen X'ler, iki yüz seksen X'ler, Sapphire'in eski ürettiği kartlar üç yüz doksan X'ler falan düşündüğümüzde üç fanlı büyük tasarımları falan da vardı.
Yani onu ısınabiliyordu tabii. Aynen. Ki Sapphire'in de vardı zaten.
Yani
M S I'ın da vardı ama şu anda gerek olmuyor. Yeni kartların hiçbirisinde ki.
ya o eski kartlar gibi çok güç tüketmediği için ve hani, e, güç besleme
Aynen. Biz testlerimizde bu arada altı bin yedi yüz K kullandık ama herhangi bir overclock yapmadan direkt kendi normal değerlerini test ettik.
yok, aynen. Stok değerlerinde.
Onu da belirtelim.
R X dört yüz seksen incelememizin sonuna geldik. Kartla ilgili görüş ve yorumlarınızı videonun altındaki yorum kısmına bırakabilirseniz biliyorsunuz hemen hemen her yorumunuzu cevaplıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.